Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci satıra bakalım. Birinci ve ikinci şekli birleştirelim. Üçüncü şekli elde ettik. İkinci satıra bakalım. Birinci ve ikinci şekli birleştirelim. Üçüncü şekli elde ettik. Aynı kuralı üçüncü satıra uygulayalım. Birinci ve ikinci şekli birleştirelim. Üçüncü şekli elde ettik. Cevabımız C şıkkı. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci satıra bakalım. İkinci sırada yıldız dairenin içinde yer alıyor. Bu şekli oluşturmak için birinci ve üçüncü şekilleri birleştirelim. İkinci şekli elde ettik. İkinci satıra bakalım. Üçüncü sırada kare üçgenin içinde yer alıyor. Bu şekli oluşturmak için birinci ve ikinci şekli birleştirelim. Üçüncü şekli elde ettik. Üçüncü satıra bakalım. İkinci sırada daire kalbin içinde yer alıyor. Bu şekli oluşturmak için birinci şekil ile hangi şekli birleştirmeliyiz? Daire ile büyük kalbi birleştirmemiz gerekiyor. Cevabımız A şıkkı. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci satıra bakalım. Birinci şekildeki kırmızı noktaları ikinci şekle taşıyalım. Eksik olan yerler üçüncü şekilde doldurulmuş. İkinci satıra bakalım. Birinci şekildeki kırmızı noktaları ikinci şekle taşıyalım. Eksik olan yerler üçüncü şekilde doldurulmuş. Aynı kuralı üçüncü satıra uygulayalım. Birinci şekildeki kırmızı noktaları ikinci şekle taşıyalım. Eksik olan yerleri üçüncü şekilde dolduralım. Cevabımız B şıkkı. Verilen görsellerin aynadaki görüntüsünü bulalım. Görsellerin aynadaki görüntüsünü burada oluşturalım. Bu kaplumbağa aynaya diğerlerine göre daha yakın. Yönü aynaya doğru. Biz de bu kaplumbağayı aynaya bakar şekilde koyalım.
İkinci sıradaki kaplumbağanın yönü aynaya ters yönde. Biz de aynı şekilde aynaya ters yönde koyalım. Üçüncü sıradaki kaplumbağanın yönü aynaya doğru. Biz de aynı şekilde koyalım. Görsellerin aynadaki görüntüsü oluştu. Doğru cevap A şıkkı. Ekrandaki görsellere beş saniye bakıp zihnimizde tutalım. Baktığımız görseller hangi seçenekte doğru verilmiştir? İlk sırada sarı bıyıklı bir kedi. İkinci sırada gözlüklü bir kedi. Üçüncü sırada şapkalı bir kedi vardı. Doğru seçenek D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Bizden birinci ve ikinci sıradaki şekilleri birleştirmemiz isteniyor. Birinci ve ikinci sıradaki şekilleri birleştirelim. Şeklimiz oluştu. Doğru cevap D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci ve ikinci satırda kare, daire ve yıldız şekillerini görüyorsunuz. Üçüncü satırda yıldız şekli eksik. Birinci satırda tüm şekillerin üzerinde bir rakamı var. İkinci satırda tüm şekillerde iki rakamı var. Üçüncü satırdaki kare ve daire şekillerinde üç rakamı var. O zaman yıldız şeklinde de üç rakamı olmalı. Şeklimiz oluştu. Cevabımız B şıkkıdır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi dersler.